Bir başka konuya dönmek istiyorum. Konya katliamı ile ilgili elimizde çok önemli belgeler var arkadaşlar. Geçtiğimiz gün Konya'da 7 Kürt vatandaşımızın katledildiği davanın takibi için Konya'ya gittim ve avukat Abdurrahman Karabulut'la beraber bir basın toplantısı düzenledik. Orada çok skandal belgelere ulaştık. Dava daha yeni açıldı. Ben oradayken açılmamıştı. Bugünlerde açıldı. Ve biz dava açılana kadar birçok belgenin avukata verilmediğini, 55 gün kadar bu belgelerin verilmediğini gördük ve daha sonra bu belgelerin avukata verilip verilmeyeceğine dair bu davanın savcısının Adalet Bakanlığı'na soru sorduğunu gördük bir kağıtta. Bunlar skandal belgeler. Çünkü yargı ve yürütme ayrıdır ama yargı mensubu efendim bu belgeleri verelim mi avukata, bu etnik meseleye dönüştürmek istiyorlar, verelim mi ne dersiniz diye bakanlığa soruyor. Bakanlık zaten verme diyemez, suç olur. Bakanlıkta verin diyor tabii ne varsa, ama burada sıkıntı olan az evvel bahsettiğimiz gibi savcıların tamamen yürütmeye kendilerini bağımlı hissetmesi ve en ufak olması gereken hukuki bir işlemi bile savcılığa sorması. Bu belgeler elimizde. Bakın bunlar skandal belgeler. Bu belgeleri biz aldık, dosyadan çıktı ve sonuçta ayrıca biz bu belgelerde neyi gördük? Bakın burada 4 Temmuz ve 18 Temmuz arasında öncesi saldırıya uğrayan ve öldürülme korkusu yaşayan Kürt vatandaşların İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik Instagram özel mesajlarda mesaj gönderdiği, bizi öldürecekler, biz Kürdüz, bundan dolayı bizi öldürecekler diye mesaj gönderdiklerini ve fakat cevap alamadıklarını 4, 5, 6, 7, 8, 18 Temmuz tarihine kadar bu mesajların devam ettiğini, bakın bu belgelerde var hepsi. Ve sonunda hiçbir cevap alamadıkları için bu mesajların kesildiğini ve sonrasında 30 Temmuz'da bu kişilerin katledildiğini görüyoruz.